Onlar cehennemde sonsuza kadar kalacaklardır. Ve sonsuza kadar azap çekeceklerdir. Yani bunu dille ifade etmek, bunu anlatmak insanlara çok kolay geliyor. Basit bir şey. Bak ne kadar rahatça ifade ediyorum. Sonsuza kadar yanacaksınız. Sonsuza kadar azap çekeceksiniz. Çekeceğiz veyahut. Sonsuza kadar cehennem devam edecek. Zaman yok. Zamanın öldürüldüğü bir hayattır. Zamanın artık kaldırıldığı, sonun kaldırıldığı bir yer. Cennet içinde öyle, cehennem içinde öyle. Evet, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tunaffiru buyurmuştur. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, korkutmayınız buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama inanın bu İslam'ı tebliğ etmenin, bu insanları Allah'a davet etmenin, bu insanları Müslümanlaşmaya davet etmenin usulüdür. Ama gelmiş, Müslüman olmuş, Müslüman toplumunun içerisine girmiş, Müslümanlarla beraber yaşıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Ama bunun yanında her türlü, her türlü hatayı ve günahı, her türlü pisliği işliyor. Ona anlattığı zaman bak yapma bunu filan. Birkaç çeşit insan var. Bir kısmı diyor ki ben ileride tövbe ederim. Hele biraz ömrüm ilerlesin, yaşım ilerlesin tövbe ederim. Sanki tövbe etmek insanın elindeymiş gibi bir şey. Bütün tasavvuf ehline göre tövbe etmek bir insan elinde değildir. Tövbe bir nasiptir. Tövbe Cenab-ı Allah'ın bir kulu huzuruna kabul etmesidir. Tövbe Cenab-ı Allah'ın bir kulu affetmek istemesidir. Tövbe de aynı her şey gibi, bizim hayatımızdaki her şey gibi bir nasiptir. Bu yüzden bazı insanlara ne yaparsanız yapın tövbe nasip olmaz. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın bir türlü tövbe etmezler. Bir kısmı da bir adımda bir tek kelimeyle tövbe eder. Akıllı insan bir kelimenin bile kendisine yettiği insandır. Akılsız insan ciltler dolusu kitabın kendisine hiçbir menfaat sağlamadığı insan.